Merhaba arkadaşlar, Hadi Örsene YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size görmüş olduğunuz bir yaş ölçülerinde haroşa popcorn model şapka çalışması yapacağım. Siz de benimle örmek isterseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu model hem erkek bebeklerde hem de kız bebeklerde kullanabileceğiniz bir model. Şimdi şapkamızın yapımına geçebiliriz. Şapkam için kartopu kotonluğu kullandım. Renk kodum K sıfır on arkadaşlar. Şişim ise üç buçuk numara. Şişime seksen beş ilmek atarak başladım. Şimdi arka yüzdeyim. Arka yüzümü ters olarak örüyorum. Ön yüzümde düz olarak öreceğim. Toplamda beş sıra düzümüz olacak arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Ters olarak sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzüme geçtim. Ön yüzümü düz olarak örüyorum. Yine bu sıramızı da sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Ön yüzümü düz örerek tamamladım. Şimdi arka yüzüme geçiyorum. Toplamda iki sıra örmüş olduk. beş sıra örünce kesim yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu yüzümü yine ters olarak örüyorum.
Üçüncü sıradayım. Sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Üçüncü sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzüme geçiyorum. Ön yüzümü de düz olarak örüyorum. Bu sırayı tamamlayıp arka yüzümüzü de örüp gelelim arkadaşlar. Toplamda beş sıra ördük. Şimdi ön yüzdeyim. Bu sırada kesim yapıyoruz. İki ilmeği birlikte örerek kestim. Bir artırıyorum. Bir kesiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir kesip bir artırdım. Tekrar iki ilmeği birlikte örerek bir dolama yaparak artırıyorum. Yine iki ilmeğimi birlikte örüp bir artırma yapıyorum. Şapkamızın ön kısmının tırtıklı olması için bu şekilde bir kesip bir artırıyoruz. İki ilmeğimi birlikte örerek kesiyorum. Bir artırıyorum. Bir kesip dolama yaparak bir artırıyorum. Yine bir kesip bir artırma yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar.
Sıra sonuna kadar geldim. Bir dolama yapıp iki ilmeğimi birlikte örerek kestim. Şimdi bir dolama yapıp sonda kalan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi arka yüzüme geçtim. Arka yüzümü sıra sonuna kadar tamamen ters öreceğim. Dolamış olduğum ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ters örerek sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna kadar ördüm, sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzümdeyim. Ön yüzümü de tamamen düz olarak örüyorum. Ön yüzümüzde sıra sonuna kadar düz örerek tamamlayalım arkadaşlar. Yine bu kısmımızı da beş sıraya tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş. Hem altı beş sıra hem üstü beş sıra. Ajurlarımızın alt kısmı ve üst kısmı beşer sıra arkadaşlar. Şimdi ön yüzüme geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa olarak örmeye devam ediyorum.
Toplamda üç haroşa sırasını tamamlayıp popcornlarımızı yapmaya başlayacağız. Şimdi üç haroşa sırası örüp gelelim arkadaşlar. üç haroşa sırası ördüm. Şimdi bu sırada popcornlarımı yapmaya başlayacağım. Şu şekilde bir şablon hazırladım. Toplamda seksen beş ilmeğimiz vardı. on dört ilmek örüp bir popcorn yapacağız. on üç ilmek örüp tekrar bir popcorn, on üç ilmek bir popcorn şeklinde sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi örmeye başlayalım. İlk önce on dört ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, on dört. Şimdi buraya popcornumu yapıyorum. Kenarlar on dört ilmek, popcorn araları ise on üç ilmek olacak. Daha önceki videolarımda popcorn'u nasıl yapıyorum göstermiştim. Şimdi on üç ilmek öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on üç. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Şimdi yine buraya bir tane popcorn yapalım. üç zincir çekiyorum. dört tane trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan.
dört trabzanımı yaptıktan sonra hepsini birlikte toplayıp sıkıştırıyorum. Daha sonra ilmeğimi şişime tekrar geçiriyorum. Yine on üç ilmek örüyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Aralar on üç ilmek, kenarlar on dört ilmek olacak şekilde popcornlarımızı yerleştirelim arkadaşlar. Daha sonra arka yüzümüze geçelim. Sıramı tamamladım. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, beş tane popcornumuz oldu. Şimdi dokuz haroşa sırası örüp gelelim arkadaşlar. Daha sonra tekrar popcorn yapacağız. Popcornlarımı yaptıktan sonra dokuz sıra ördüm. dokuz haroşa sırası ördüm arkadaşlar. Şimdi yine bu sırada popcorn yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek ördüm. Şimdi bir tane popcorn yapıyorum. Şimdi on üç ilmek örüyorum.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şimdi buradaki ilmeğe yine popcorn yapacağım. İki popcorn arasına popcornlarımızı denk getireceğiz arkadaşlar. üç zincir çekip dörtlü trabzan yapıyorum. dört tane üçlü trabzan. Hepsini birlikte toplayıp ilmeği şişime geçiriyorum. Bu sırayı da iki popcorn arasına popcornlarımız gelecek şekilde tamamlayalım. Yine dokuz haroşa sırası örüp gelelim arkadaşlar. Yine dokuz haroşa sırası ördüm. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Şimdi bu sırada yine popcorn yapacağım. İlk sırada, ilk popcorn sırasında yapmış olduğum gibi on dört ilmek ördüm. Şimdi bir tane popcorn yapacağım. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzan yapıp hepsini birlikte toplayıp sıkıştırıyorum ve ilmeği şişime geçiriyorum. Şimdi on üç ilmek örüyorum. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şimdi buradaki ilmeğime de yine popcorn yapacağım. Şuradaki popcornların üzerine gelecek şekilde arada on üç ilmek olacak şekilde popcornlarımızı tamamlayalım.
Şuradan sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi dört. yirmi dört haroşa sırası olmuş. yirmi yedi haroşa sırası örüp yirmi sekizinci haroşa sırasında eksiltmelere başlayacağız. yirmi yedi haroşa sırası örelim arkadaşlar. Buradan sayarak toplamda yirmi yedi sıra ördüm. Şimdi yirmi sekizinci sıradayım. Kesimlere başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sonraki iki ilmeği birlikte örerek kestim. Şimdi haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna kadar ördüm. üç ilmeğim kaldı. iki ilmeğimi birlikte örerek kesiyorum. Sondaki ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi arka yüzdeyim. Yine bu yüzümde kesimlere devam edeceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi birlikte örerek kesiyorum. Yine haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar örelim. Yine orada kesim yapacağız. Sıra sonuna kadar geldim. üç ilmeğim kaldı. Yine iki ilmeğimi birlikte örerek kesiyorum. Sondaki ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi ön yüzdeyim. Yine her iki tarafta kesim yapacağım. Popcorn sırasından sonra dört sıra olmuş. dokuz sıra sonra popcorn yapacağız ve yine hem ön yüzde hem arka yüzde iki taraftan kesimlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi popcorn sırasına kadar örüp gelelim. Hem ön yüzde hem arka yüzde kesimlerime devam ettim arkadaşlar. Her iki tarafta birer ilmek keserek popcorn sırasından sonra dokuz sıra ördüm. Şimdi yine kesimlerime devam ederek bu sırada popcornlarımı yapacağım. Popcorn yaptıktan sonra üç haroşa sırası örüp şapkamı bitireceğim arkadaşlar.
üç sıra örüp keserek şapkamı tamamladım. Şimdi şapkamızın ön kısmını dikmeye geçelim. İki kat ipimi alarak dikiyorum. Şu şekilde uç kısma sabitledim. Şimdi şu kısımlardan ve uç kısımdan alarak birleştiriyorum. Bir buradaki ilmeğe batıp ve uç kısma batarak birleştiriyorum. Buradaki ilmeğe batarak ve örgümüzün uç kısmına batarak birleştiriyoruz. Şapkamızın uç kısmı bu şekilde olacak arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Daha sonra şapkamızın tamamını dikeceğiz arkadaşlar. Ön kısmımın tamamını birleştirdim. İnce iple diktiğim için birleşim yerleri belli olmadı arkadaşlar. Şimdi şapkamızın dikimine geçelim. Şu şekilde şapkamı katlayıp tam orta kısımdan dikmeye başlıyorum. Yine iki kat olarak dikiyorum. Kalın iple dikmiyorum. İnce iple daha düzgün oluyor arkadaşlar. Şimdi birleştiriyorum şapkamı.
Şapkamızı diktikten sonra kordon yapıp şapkama geçireceğim. Şimdi şapkamızın şu kısmına kadar dikelim arkadaşlar. Şu kısımdayım. Buradan buraya kadar dikelim. Daha sonra kordon yapıp şapkama geçireceğim. Şapkamı bu kısma kadar diktim. Daha sonra yirmi beş santim uzunluğunda bağcık yaptım arkadaşlar. Uzunluğunu siz ayarlayabilirsiniz. yirmi beş santim yeterli oluyor. Daha sonra şapkama birleştirdim. Bağcık yapımını ve nasıl birleştiriyorum daha önceki videolarımda göstermiştim. Birleşimi şu şekilde yapıyorum. üç ilmeğimi örüyorum. Dördüncü ilmeğimle şapkamdan bir ilmek alıp ikisini birlikte örüyorum. üç ilmek örüp dördüncü ilmeğimle şapkamdan da bir ilmek alıp ikisini birlikte örerek birleşimini yapıyorum. Şimdi şapkamı tamamlayıp yine şapkamın bu tarafına yirmi beş santim uzunluğunda kordonumu yapıp şapkamızı bitirelim arkadaşlar. Bağcıklarımı tamamladım. Uçlarına da bu şekilde küçük popcornlar yaptım.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.